Evet sevgili izleyiciler, 94a bölümünde gene baş başayız. Bakara suresi 94a ayet 257. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah iman edenlerin velisidir. Onları karanlıklardan aydınlığa çıkarır. İnkar edenlerin velileri ise sahte tanrılardır. Onları aydınlıktan çıkarıp karanlıklara sokarlar. İşte bunlar ateşliklerdir. Bunlar orada devamlı kalıcılardır. Azim olan Allah doğru söyledi. Ayeti tekrar okuyoruz. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. 257. Allah iman edenlerin velisidir. Onları karanlıklardan aydınlığa çıkarır. İnkar edenlerin velileri ise sahte tanrılarıdır. Onları aydınlıktan çıkarıp karanlıklara sokarlar. İşte bunlar ateşliklerdir. Bunlar orada devamlı kalıcılardır. Azim olan Allah doğru söyledi. Evet. Şimdi tefsirini okuyacağız. 257. ayetin. Ayet 257 tefsiri. Kendi akıl ve iradelerini düzgün kullanarak sahte tanrılar yerine Allah'a iman tercih edenler, onun manevi yakınları, evliya olurlar. Velayet iki yoldan oluşur. Akrabalık ve iman. Baba, dede, amca, çocuğun, torunun, yeğenin velisi olduğu gibi mümin kadınlar ve erkekler de birbirlerinin velileridir. Tevbe 71. Veli, velayeti altındaki insanı korur, menfaatini gözetir, yardımcısı olur, tarafını tutar, sahiplenir ve gerektiğinde temsil eder. Bu ayette Allah imana bağlı velayet çerçevesine kendisini de dahil etmektedir. Bu müminler için büyük bir şeref, güven kaynağı ve heyecan vesilesidir. Velisi Allah olan bir müminin elbette yolu aydınlık olur. Yüce velisi onu karanlıklardan çıkarır. Nura ve aydınlığa kavuşturur. Kalbi huzurlu ve nurlu, zihni berrak, aklı karışıklıktan uzak olur. Yani mümin için tabi hal budur. Bu normal durumun bozan arızaların giderilmesi için de başta zikir olmak üzere Rad suresi 28. ayet. Çeşitli ibadetler vardır. Sahte tanrıları veli edinenlerin durumu ise müminlerinkinin aksinedir. Nur yerine zulmet, aydınlık yerine karanlık, huzur yerine huzursuzluk, akıl karışıklığı, sapıklık ve anarşi vardır. Evet sevgili izleyiciler, 94a bölümümüzde burada tamamladık. 95. bölümde buluşuncaya kadar esen kalınız, Allah'a emanet olunuz.